Hayatını kolaylaştırmak ister misin? Daha az yorulup daha çok iş bitirmenin beş püf noktasını öğren. Öncelik belirle. Her işi yapamazsın. En önemli üç işi seç, onlara odaklan. Bu şekilde zamanını en verimli şekilde kullanırsın. Zaman bloklama yöntemi. Gününü parçalara böl. Her iş için net bir başlangıç ve bitiş saatin olsun. Bu, işlerini daha düzenli ve verimli yapmanı sağlar. Bildirimleri kapat. Her ding seni yirmi dakika geri atıyor. Sessize al, odaklan. Bildirimler konsantrasyonunu bozarak zaman kaybına neden olur. Pomodoro tekniğini kullan. yirmi beş dakika çalış, beş dakika mola ver. Zihin taze kalır, verim artar. Bu teknik kısa molalarla zihnini dinlendirir ve daha uzun süre odaklanmanı sağlar. Enerji depola. Yeterli uyku, sağlıklı beslenme ve kısa yürüyüşler. Şimdiki daha az yorgunluk. Enerjini yüksek tutmak daha verimli çalışmanı sağlar. Kapanış. Az çalış, akıllı çalış. Beğendiysen like'la, daha fazlası için takip et. Bu püf noktalarıyla daha az yorulacak, daha çok iş bitireceksin.